Benim anlamadığım, niye bunları böyle uzun uzun, ciddi ciddi tartışıyoruz? Polat Alemdar haddini ve kendini aşarak altı babayı öldürmüştür. Bu cinayetleri bizim bilgimiz ve emrimiz dışında yapmıştır. Konuşacağımıza bana talimatı verin, gereğini yapayım.
Çakır'da alamadığın talimatı Polat'ta mı alacaksın Necmi?
Benim Çakır'ın ölümüyle ne alakam var Ziya abi? Çakır ölmeyi çoktan hak etmişti. Şevko da zıpladı. Tombalacı da zıpladı. Halit de gümledi. Allah rahmet etsin.
Üçü de bir şekilde senin adamındı Necmi.
Damadın da hep benim adamlarımla dalaştı.
Burada senin benim yok Necmi.
Ziya abiye göre var ama.
Benim tozum kadar beyazsın Necmi. Devam et, devam et.
Yine ikiniz kafanızda bir şeyler kurmuşsunuz. Benim üstüme geliyorsunuz. Gelin, siz de devam edin.
Necmi! Çizmeyi aşma. Birimiz yetmedik mi ki? İkimiz bir olalım.
Peki bana biriniz yetmedi mi ki ikinize birden düşman olayım? Benim ne alakam var Çakır'la Polat'la? Anlamıyorum ki. Polat takır takır, tavuk keser gibi adam keserken sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Ben bir laf söyleyince birden aslan kesiliyorsunuz. Benim için huzuru bozan kim olursa olsun ben onu bozarım.
Hastaneye gidiyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Buraya geliyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Bir türkü tutturmuşsun gidiyorsun. Sen ne diyorsun Necmi?
Ben Polat'ın kellesini istiyorum. Bana istediğimi verin ki sormadan almayayım.
Sen kimsin bizi tehdit ediyorsun?
Ben kimseyi tehdit etmem. Demeden önce yaparım.
Ha.
Sonra ne yaptım diye düşünürüm. Sonra bir daha düşünmem.
Bu iş başka mecralara kayıyor. Toplanmamızın amacı sorunlarımızı çözmek. Sorun çıkarmak değil.
O zaman Ziya Bey benden özür dileyip bu düşmanlığa bir son verecek.
Hüsrev Ağa taraf olmaktan vazgeçecek. Çünkü ben onlara kardeşlikten başka hiçbir şey yapmadım.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bir de utanmadan özür bekleyeceksin. Ha?
Acaba?